Arkadaşlar merhaba, Yasemin Hoca ben. Almanca telcb1 sınavı tanıtım videosuyla devam ediyorum videolarıma. B1 Allgemein sınavıdır bu sevgili arkadaşlar. DTS var bir de B1. O farklı bir format. Onunla ilgili de ayrı bir video çekeceğim. B1 sınavı arkadaşlar 4 bölümden oluşur. Okuma, dinleme, yazma ve konuşma olmak üzere. Okuma 3 bölüme ayrılıyor. Bakalım birlikte sınavımıza. Bu bir deneme sınavı. Telk'in sitesinde de bu denemeyi bulabilirsiniz. Çözmenizi de öneririm. İlerleyen günlerde bu denemeyi de birlikte çözeceğiz arkadaşlar inşallah. Lese Verstehen okuma anlama bölüm 1'de arkadaşlar 5 tane soru var. Şöyle şurada A'dan J harfine kadar başlıklar görüyoruz. Bu başlıkları hemen diğer sonraki sayfadaki 5 küçük metin var. Bunlarla eşleştireceğiz. Hangi metinin hangi başlıkla eşleştiğini bulacağız. Örneğin birinci metini şöyle okuyoruz. Şöyle arkadaşlar metin böyle devam ediyor bu arada. Örnek veriyorum. Birinci metine E başlığı uygun olsun. Buraya E yazıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Tabii ki kelime bilgisi çok çok önemli bu noktada. Ve her soru 5 puan. Bu kısımdan okuma anlamanın birinci bölümünden bu 5 sorudan en fazla elde edebileceğimiz puan 25 puandır arkadaşlar. Her soru 5 puan. 3 soru yapan 15 puan alır. 1 soru yapan 5 puan alır örneğin. Puanlamayı da videoyu dinlerken yanına not alınız ve nereden nasıl puan alırım kendinizi deneme yaparken puanlayarak deneme yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. İkinci bölüme geliyorum. İkinci bölümde şöyle gördüğünüz gibi bir text var, bir metin var ve hemen ardında 5 tane soru var. Bu soruyu doğru olanı işaretliyorsunuz bu 5 soruyu metine göre. Burada da çok kelime bilgisi önemli. 6. soruyu okuyorsunuz. A, B veya C hangisi doğrudur metine göre? Metinde gördüğünüz gibi epeyce uzun bir metin. Buradan da arkadaşlar her soru 5 puan. En fazla elde edilebilecek puan 5 puan. B1 sınavı yazılı ve konuşma olmak üzere iki kısma ayrılıyor arkadaşlar. Yazılı bölümden, yani bu kitapçık bölümünden en fazla, yani hepsini doğru yaparsanız alacağınız puan 225'tir. Geçme notu dilim sürçtü. Geçme notu ise 135'tir sevgili arkadaşlar.
135 puan almanız gerekiyor geçmeniz için 225 üzerinden. Şu ana kadar 50 puanlık yere baktık. Devam ediyorum. Üçüncü kısma bakıyorum. Üçüncü kısımda 10 tane soru var. Her soru 2,5 puan arkadaşlar. Burada da ilanlarla bu cümleleri eşleştiriyorsunuz. Burada bakınız X de olacak arkadaşlar. Şunu şöyle. Burada bir tanesi X oluyor. Her ilanı bir kere kullanın diyor arkadaşlar. 11 ile 20 arasındaki sorular, buradaki sorularla ilanları eşleştiriyorsunuz. Ve diyelim ki 11 okudunuz, hiçbir ilana uymuyor, X diyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir tane ilanla bir durum eşleşmeyecek ve X olacak. Devam ediyorum. Sprachbaustein dediğimiz iki kısım var arkadaşlar. Toplamda 20 soru. Burası zor olabilir. Burası gerçekten gramerle ilgili. İlk kısımda burada 10 soru var ve her soru 1,5 puan. Yani burası en az puan olacağı için burayı çok önemsemeyebilirsiniz. Dil bilgisiniz iyi olmayabilir. Çünkü gerçekten zor olduğunu düşünüyorum. Bir tane mail verecekler. Boş gelen yere ilk kısım biraz daha kolay. Örneğin bakıyorsunuz buraya aber, denn, sondern bir çıkarım yapabilerek anlama göre bulabilirsiniz. Şurası gramerle ilgili. Gramer, çoğunlukla gramer. Burayı yine anlamdan bulunabilir. Şurası tamamıyla gördüğünüz gibi sıfat çekimi. Gramerle ilgili arkadaşlar. Her soru 1,5 puan. Yani hepsini doğru yaparsanız elde edeceğiniz puan 15 puan. Yani burayı çok stres yapıp çok gözünüze büyütmeyin derim. İkinci kısma bakıyorum. Yine bir mail, yine 10 yer boş. Burası biraz diğerine göre, bir öncekine göre zor. Çünkü burada hepsi eşleşmiyor. Seçiyorsunuz bu arada. Hep açıkta kalanlar olacak. Örnek veriyorum. Mesela interessiere mich sehr, benim gözüme für çarptı. Sich interessieren für örneğin. Hemen buraya für'ü getiriyorsunuz. Seçiyorsunuz, seçiyorsunuz. Bazıları açıkta kalıyor. İşaretlediğinizi hemen üzerine silin. Hatta bir de ben şöyle tavsiye ediyorum öğrencilerime. Benim öğrencilerim gerçi bu iki yeri fulluyor hemen hemen. Çünkü gramerim diğer dil becerilerine göre biraz daha iyi benim. O nedenle biz burayı fulluyoruz arkadaşlar öğrencilerimizle. Gramer kısmı zor bir kısım. Puan kısmı da az olduğu için siz burayı çok fazla telaş etmeyin. Okuma, anlama, dinleme, yazma ve konuşma bölümüne ağırlık verin. Gerçi konuşma bölümü kendi içinde ayrı. Onu da videonun sonuna doğru açıklayacağım. Örneğin buraya für dediniz. Hemen buraya für'ü yazın. Bunu da üstünü silin arkadaşlar. Kolaylık olsun. Eleyin ki sonra tekrar hızlıca bir okuyun. Gözünüze nasıl geliyor bir bakın.
Dinleme bölümüne geldik arkadaşlar. Dinleme bölümü de 3 kısımdan oluşuyor. Birinci kısımda 5 soru var ve her soru 5 puan. Burada 41 ile 45 arası 5 tane cümle görüyoruz. Bu cümle dinlemeye göre doğruysa artı, yanlışsa eksi arkadaşlar. Sonunda da cevap anahtarı var, cevap kağıdı. Oraya da işaretleyeceksiniz. Onu da anlatacağım videonun sonunda. Her soruyu tek tek dinletiliyor burada. Bakıyorum şöyle hemen. 5 tane kısa metin diyor çünkü arkadaşlar. 5 kısa metin ayrı ayrı dinliyorsunuz. Bu dinlediğiniz metine bu cümle eşleşirse, yani bu cümleyi dinlediğiniz metinde bulursanız artı. Buradan da toplamda 25 puan elde edebilirsiniz. İkinci kısımda, dinlemenin ikinci kısmında şöyle 10 tane soru var. Her soru 2,5 puan. Hemen şuraya tekrar geri döneceğim. Dinlemenin ilk kısmını arkadaşlar şöyle bakıyorum. Bir kere dinliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. İkinci kısma bakıyorum. İki kere dinliyorsunuz burayı. Burada bir bütün bir metin var arkadaşlar. Ayrı ayrı değil. Burada bakıyorum bir diyalog dinleyeceksiniz. Gespräch, bir konuşma dinleyeceksiniz. O nedenle uzun bir metin dinleyeceğiniz için yoğunlaşmanızı öneriyorum. Bir dakikalık da zaman vermiş metni hemen şu cümleleri okuyup anlamanız için. Buraya da 30 saniyelik bir zaman veriyor dinleme başlayana kadar. Hızlıca hemen okuyun. Gözünüze çarpan kelimelerin altını çizin. Anahtar kelimeleri. Benden neyle ilgili bir şey istiyor. Metin gelecek. Neyle alakalı bir, hangi konuyla ilgili bir dinleme yapacağım. Benden ne istiyor? Onları hızlıca bakıp pratik olmanız gerekiyor. Burada da arkadaşlar bütün bir konuşma dinleyeceksiniz. Her soru 2,5 puan, 10 soru var. Üçüncü kısımda da 5 soru var. Her soru 5 puan ve burayı da arkadaşlar bakıyorum 2 defa dinliyorsunuz. Burada okumak için süre verilmemiş. Burada da 5 tane ayrı metin dinliyorsunuz. Tek tek arkadaşlar. Bir metin dinletiyor. İlk dinlediğiniz metin işte numara 56 diyor. Büro Schiller Caddesi'nde midir? Eğer dinlediğiniz metinle bu cümle eşleşirse, hakikaten öyleyse doğru diyorsunuz. Artı, değilse başka bir caddede de örneğin eksi diyorsunuz arkadaşlar. Dinleme anlamada bu. Yazma bölümü bence kolay. Gerçekten kolay. Eğer A1, A2 kursu yaptıysanız, B1'i yaptıysanız çok rahat yazabileceğinizi düşünüyorum. Bakıyoruz, size şöyle bir mail verecek. Şurada yazacak arkadaşınızdan. Genellikle şu ana kadar rastladığım tüm denemelerde %99 nokta oranında samimi bir mektup gelecek. Hep arkadaş, resmi bir mektup yok. TELC B1'de. TELC B1 için söylüyorum bunu. Goethe'de farklı çünkü.
Aşağıdaki maili aldınız diyor. Aşağıdaki mektubu da aldınız diyebilir. Burada Liebe ya da Lieber demiş arkadaşlar. Yani size hitap etmiş. Eğer sınava giren kişi kadınsa örneğin kendi adıma söyleyeyim. Liebe Yasemin, erkek olsaydı Lieber Ali olacaktı. Bakın virgülü unutmamış. İlk cümleyi küçük harfle başlamış. Hitapla ilk cümle arasında bir boşluk var. Bir de son cümleyle selam arasında bir boşluk var. A1 mektup tanıtımı videosunda bundan bahsetmiştim. Şöyle bir mail alacaksınız. Bu içeriği iyice okuyup anlamanız gerekiyor ve şu alttaki 4 noktayı da içine katarak arkadaşınıza cevap yazmanız gerekiyor. Burada bakıyorum, uygun bir konu bulun. Uygun bir hitap, uygun bir giriş, uygun bir son cümlesi. Yani tarihi unutmayın dememiş burada. Ama bazı mektuplarda diyor arkadaşlar. Siz yine de garanti olsun yazarken şuraya tarih atabilirsiniz. Ama bunu da söyleyeyim. Burada yazmıyor çünkü arkadaşlar. Yazmadığı şeyden sizi sorumlu tutmaz. Tarih atmazsanız da puanınız kırılmaz. Bilginiz olsun. Geldik sözlü bölüme. Arkadaşlar yazılı bölüm farklı. Bu arada mektuptan toplamda hepsini doğru yazarsanız alacağınız puan 45 arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu ana kadar anlattığım en baştan okumadan mektuba kadar olan kısımdan hepsini doğru yaparsanız alacağınız puan 225. Geçme notu da 135. Yani her bölümün içinde bir puanlama şartı yok ÖSD gibi. Örneğin işte dinlemeden en az bir 2 puan alın, mailden bir 5 puan alın, okuma anlamadan bir 10 puan alın gibi bir durum yok. Diyelim mektubu hiç yazamadınız, diğer kısımları fulllediniz, yine geçmiş olursunuz, bilginiz olsun. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Varsa yine unuttuğumuz, atladığımız bir yer, kafanıza takılan bir yer, videonun altına yorumlara yazabilirsiniz. Konuşma bölümü 3 bölümden oluşacak. İlk bölüm burası 15 puan arkadaşlar. Aşağıdaki temaya göre partnerinizle muhabbet ediniz diyor. Bakın unterhalten Sie, yani oturup bu kağıdı alıp kendinizi tanıtmıyorsunuz. Size başlık vermiş. Adınızı söyleyip partnerinize senin adın ne diye soruyorsunuz. O da adını söylüyor. Onun da elinde bu şey var. O da size nereli olduğunuzu, adını söylüyor. Senin adın ne diyor. Kendi nereli olduğunu söylüyor. Sen nerelisin diyor. Bu şekilde karşılıklı nasıl ya da o nerede oturuyor. Yani evde mi, bahçeli evde, müstakil evde mi, evin bahçesi var mı gibi. Ailesiyle ilgili, ailenizle ilgili bilgi verebilirsiniz. İşte evliyim, çocuğum var ya da bekarım, bir erkek kardeşim var, bir kız kardeşim var. Senin kardeşin var mı, evli misin, çocuğun var mı gibi soru yöneltebilirsiniz bununla ilgili. Almancayı nerede öğrendiniz?
Veya o demiş, yani sie, partnerinize soracaksınız. İşte ben Almancayı kursta öğrendim. Sen nerede öğrendin? Okulunuzda, eğitiminizde, mesleğinize ilgili bilgi verin. Okuyor musun? Mesleğin ne? Konuştuğunuz dilleri söyleyin. Sen hangi dilleri konuşuyorsun? İşte şu kadar süredir, bir yıldır Almanca öğreniyorum. Veya 6 ay İngilizce kursu yaptım. Veya 2 yıl İspanyolca kursuna gittim gibi gibi. Nedeni de söyleyin. İşte İngilizce öğrendim çünkü work and travel yapmak istedim. Örnek veriyorum. Ya da Almanca öğrendim, Almanya'da çalışmak istediğim için gibi bir sebep de belirtin öğrendiğiniz dili. Ya da dili öğrenmeyi seviyorum, hobi olarak öğrendim diyebilirsiniz arkadaşlar. Buradan 15 puan elde edeceksiniz. Toplamda konuşma zaten 15 dakika sürüyor arkadaşlar. Sınavın zamanı ile ilgili de bakacağım şimdi. Tam şu an ezberimde yok. Devam ediyorum. İkinci kısımda arkadaşlar bir tema hakkında konuşacaksınız. Bu tema mesela grupla yolculuk, grupla seyahat. Burada bir örneğin iki kişi giriyorsunuz B1 sınavına. Katılımcı A bu elindeki bu tema denk geldi. B kişisine de bu kişi geldi. Şimdi arkadaşlar bu arkadaşın grup seyahati ile ilgili bir düşüncesi var. Siz anlatıyorsunuz ve bu arada şunu da söyleyeyim. Burada size 20 dakikalık bir hazırlanma süresi veriliyor arkadaşlar. Kendinizi tanıtınız. Bir 20 dakika bakıp konunuza çalışıyorsunuz. Sonra konuşmaya başlıyorsunuz. Size o konuda öyle bir süre veriliyor. Burada bu arkadaşı önce tanıtıyorsunuz. Üçüncü tekil şahısla. Demiş ki ben grupta severek grup içerisinde yolculuk yapmayı severim demiş. İşte siz anlatıyorsunuz. Sie heißt Sabine Klostermann. Sie ist 33 Jahre alt. İşte sie ist Bürokauffrau. Onun adı şu, o işte şu yaşında, onun mesleği bu. O sie verreist gern in eine Gruppe. Önce bunu aktarıyorsunuz. Bunun bir düşüncesi var. Grupla yolculuğu seviyor. Bu arkadaş da tabii ki hemen anlatıyor. Biraz giriş yapınca karşılıklı. Burada sınav denetçisi Prüfer arkadaşlar sizi zaten yönlendiriyor. Hemen buyurun diyor, siz söyleyin diyor partnere. O da aynı elindeki kişiyi tanıtıyor. Onun elinde de Jens Müller, 39 yaşında fizikçi. Bu arkadaş bakalım çoğu zaman sabit bir program vardır diyor bir grupla. Yollarda olduğunu söylüyor. Bakıyorum. Bu yüzden ben diyor yalnız seyahat etmeyi severim diyor. Yani grupla yolculuğu bu sevmezken bu seviyor. Birbirine zıt iki görüş var. Daha sonrasında da Prüfer size yöneltiyor.
Siz ne düşünüyorsunuz? Siz de kendi düşüncenizi, bu arkadaş grupla yolculuğu seviyor, ben de seviyorum diyebilirsiniz ya da tam zıttı ben sevmiyorum diyebilirsiniz. Bu size kalmış. Yani illa bu iki arkadaş, iki partner birbirine zıt oldu diye siz de partnerinize zıt olmanız gerekmez. Örneğin girdiniz sınava. Sınava girdi Yasemin, anlattı bunu. Dedi ki ben de seviyorum, katılıyorum dedi. Karşı tarafta da partneri Ali vardı. O da girdi, tanıttı. Bu arkadaş dedi Jens sevmiyormuş ama ben seviyorum dedi. Yani ikiniz de seviyor olabilirsiniz. O önemli değil. Önemli olan o konuyla ilgili görüşünüz bile değil arkadaşlar. Hangisi sizin kolayınıza gelirse bu konuyla ilgili grupla yolculuk severseniz bunu daha iyi anlatırım, daha kolay anlatırım derseniz hemen o görüşte olun. Bu şekilde yaklaşın. Burada önemli olan grupla yolculuğu sevip sevmemeniz değil. Bununla ilgili olumlu mu daha çok cümle kurarım, olumsuz mu? Hemen onun pratiğini yapın. Zaten onun öncesinde size bir yaklaşık 20 dakikalık gibi süre veriliyor arkadaşlar. Sınava giren öğrencilerimden biliyorum. Ben B1 sınavına girmedim. Sınav denetçisi de değilim. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Daha sonrasında da ortak bir plan yapmam var. A2 sınav tanıtım videomu da izleyin. Orada da göreceksiniz. A2, TELC A2'de de böyle bir var. Buna benzer. Bir şey planlıyorsunuz. Burada bir konu var. 2 hafta tatil yapmışsınız ve bu zamanda kibar Alman arkadaşlarla tanışmışsınız. Bir planlama var. Bir parti görüyorum şurada başlıkta. Partnerinizle işte partiyi ne zaman yapalım? Gelecek hafta pazartesi günü saat 14'te uygun mudur? Mado kafede mi yapalım? Benim evde mi yapalım? Veya senin bildiğin yer var mı? Gibi. Nerede olsun? Yiyecek işte ben getiririm, ben kek yaparım, sen salata yapar mısın? İşte söyleyelim ki Ali'ye de söyleyelim içecek alsın gibi gibi, ödemeyi kim yapacak? Bununla ilgili bir planlama yapıyorsunuz arkadaşlar. Karşılıklı konuşuyorsunuz. Bu şekilde işaretleme bölümüne, burası da arkadaşlar Antwortbogen yani cevap anahtarı. Birinci soruya örneğin ne demiştik? A demiştik değil mi? Hemen A'yı işaretliyorsunuz böyle kareyi. 2'ye diyelim B demiştik. 3'e C. Bu şekilde. Buraya aynı böyle. İşaretlemeleri bu şekilde yapıyorsunuz. X olanları böyle. Diyelim 16'daki ilan, 16'daki ilan hiçbiriyle örtüşmedi. X diyorsunuz. Onu unutmayın. Daha sonra bu kısmı bu şekilde. Arkadaşlar bakın sırayla gidiyor. Yanlış hatırlamıyorsam 41'den itibaren dinleme başladı. Bakın buraya Hörverstehen dememiş. Dikkat edin buna. Onun için sorunun yanındaki numaralara bakın. 60'ta bitiyor. Bu kısmı arkadaşlar puanlama kısmı. Şöyle devam ediyoruz. Burası puanlama bölümü. Buraya da mektubu yazıyorsunuz arkadaşlar. 2 sayfa verilmiş mektup içinde.
Bu şekilde B1 sınavı bu şekilde sevgili arkadaşlar. Bu denemeyi mutlaka Telkin sitesinden indirip çözebilirsiniz. Çözmenizi öneririm. İlerleyen zamanlarda birlikte çözeceğiz inşallah. Benim sınavla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Zamanla ilgili arkadaşlar onun şöyle detaylı bir şekilde bakayım, yorumlara yazarım. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da takip etmek istiyorsanız almanca.ailebirlesimi Instagram hesabım, açıklama kısmına Instagram hesabımı yazıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.